Bir gün mübarekler buyurdular ki Bismillahillezi la yadurru me'asmihi şey'ün fil ardı ve la fis sema ve huves semiul alim. <clears throat> Sabahlar okuyoruz bunu, bu duayı. Üç kere okuyan akşama kadar her türlü beladan emin olur. <clears throat> Efendim buyurdular, bunun manası, bunun manası Bismillahirrahmanirrahim diye herhangi bir işe başlasa insan veyahut da bir vasıtaya binse, her neyse Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlasa, Bismillahirrahmanirrahim Cenab-ı Hak işte o duada buyuruluyor ki o besmele öyle bir besmeledir ki la yadurru asmi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yerde ve gökte hiçbir yerde ona zerre kadar zarar dokunmaz. Ona zerre kadar zarar gelmez. Öyle bir besmele ki seni öyle bir korur ki tayyare binerken Bismillahirrahmanirrahim de yeter. Çünkü bu besmele sizi koruyacaktır.